Tarımsal girdilerde günlük artışları artık takip edemez hale geldik. E, oran bile veremiyoruz artık. Yani gübre fiyatları e, oran olarak artmıyor, günlük e, miktar olarak artıyor. Günde beş yüz lira, altı yüz lira, yüz elli lira e, rakamlarla artıyor. Mazot fiyatları da dün ve bugün kaç lira arttığını tam olarak bilmiyoruz. yirmi üç kuruş mu arttı, kırk altı kuruş mu arttı? Şimdi sorun şu. E, tam tahılların kışlık ekim dönemi. Tahılların kışlık ekim döneminde ihtiyaç olan ne? Hangi girdi var? Tohum, e, gübre ve mazot. Siz bu üçüne de ekim döneminde, ekiliş döneminde kontrolsüz bir şekilde zam yapılmasına izin verirsiniz. Kontrolsüz bir şekilde zam yaparsanız tarımda üretimi çiftçiden isteme hakkını kaybedersiniz. Hiç olmazsa bu yapılacak olan zamların telafisi için kuraklıkla ilgili açıkladığınız, eylül ayına bıraktığınız yönetmeliğini eylül ayına bıraktığınız kuraklık primlerini bir an önce ödeyin. Çok mu zor? Zaten ödenecek miktar e, en az yüz seksen beş lira olması gerekirken yüz lira olarak açıkladınız. yüz liranın da yüzde otuzunu muaf tuttunuz. Yani bir kişinin yüz liralık zararı varsa o kişiye zaten yetmiş lira ödeyeceksiniz. Buradan tekrar söylüyorum. Eylül ayında açıklanmış olan yönetmeliği e, bir ayı geçmiş, bir buçuk aya yaklaşmış, hala uygulamakta e, ne bekliyorsunuz, neyi bekliyorsunuz, neden bekliyorsunuz? Bir an önce bu kuraklık primlerini ödemek suretiyle çiftçilerin e, kışlık ekilişlerine bir nebze, bir küçük nebze dahi yardımcı olun. Girdilerini sübvanse etmeyi unutmayın. Çiftçi ekmezse zincir marketleri, tedarikçileri, denetimleri, müfettişleriyle hiçbir sonuç alamazsınız. Bizden söylemesi ve uyarması.